Nefis Tarifler kanalımdan yine hepinize merhabalar. Bugün sizinle çok güzel bir pastane poğaçası paylaşacağım. Biz çok beğendik. İnşallah siz de yapıp afiyetle yersiniz. Şimdi tarifine geçelim. 1 çay bardağı ılık su, 4 çorba kaşığı şeker, 2 yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırdık. 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 250 gramlık 1 paket tereyağı. Tereyağımızı şöyle iyice yumuşatana kadar güzelce yoğuralım. Sonrasında da 5 su bardağı unumuz var. Ama tabii yine kontrollü bir şekilde dökelim. Yavaş yavaş ilave edersek. Şimdi tezgaha alalım. Çok daha kolay yoğurmamız için. Ek olarak bir çorba kaşığı daha un aldım. Çünkü 5 su bardağı yeterli gelmedi. Tabii ki bu yumurtanın, dediğim gibi her zaman yumurtanın büyüklüğüne göre bile değişir. Şimdi hamurumuzu alalım, üzerini kapatalım ve 30 dakika dinlendirelim. Dakika dinlenen hamurumuzu alalım ve 20 beze olacak şekilde ayıralım. Elimizle güzel yuvarlayalım ve hepsini hazırlayalım. Şimdi bir oklavayla açma değil, sadece üzerini şöyle düzleyerek aynen bu şekilde yapıp tepsiye hepsini dizelim. Zaten bir tepside 20 taneyi rahat bir şekilde alıyor. Merdane ile de yapabilirsiniz. Ben oklavayla tercih ettim. Şimdi yumurta sarısının içine bir çorba kaşığı kadar yağ koyup karıştıralım. Üzerinin daha kırmızı ve parlak olmasını sağlar. Hepsine sürelim. Gördüğünüz gibi de üzerleri dümdüz. Normal poğaça gibi yuvarlak değil bunlar.
Şimdi bir çatal yardımıyla birinciden başlayıp sonuncuya kadar hiç elimizi hizasını bozmadan götürelim. Evet, şimdi diğer tarafını çevirelim ve artı olacak şekilde diğer tarafından da yapalım. Biraz hafif bastırarak yapın ki iyice izi çıksın poğaçaların üzerine. Şimdi 180 derece fırında, yani benim fırınımda 20 dakikada pişiyor ama siz yine kontrol edin. Nar gibi kızardı. İnanın o kadar güzel ki, o kadar güzel kokuyor ki, hani böyle gevrek gevrek poğaçalar var ya pastanede, onlardan daha güzel oldu. Ve ev yapımı, içine ne koydunuz biliyorsunuz, ne yağ kullandınız biliyorsunuz. Kanalımı takip ettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup zili de açarsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.